Ne yok mu?
E tutma şeye.
Telefon tutacak kırıldı ya.
Ama bizde var.
Sizde var mı?
Evet.
Sizin arabadakini bize alsak olur mu?
Hayır.
Neden?
İşte.
Hatırlıyor musun? Yaklaşık bir sene önce senin bizim eski ev, hatırladın mı burayı?
Aa, burası kimin evi?
Eskiden orada oturuyorduk.
Ha. Evet.
Yani Zümteler'de, şimdi daha yukarıda oturuyorsun.
Evet. Bak yukarıda.
Ömeralp, hatırlıyor musun? Senle A V M'ye giderken böyle bir video çekmiştim.
Ha.
O zaman küçüktün değil mi sanki biraz?
Evet.
Hatırladın mı? Az önce izlemiştin o videoyu.
Evet. E orada izlemiştim teyzemle, değil mi?
Evet. Nasıldı? Orada bebek miydin? Sanki birazcık küçüktün ya.
Bence küçük diye bence, değil mi?
Şimdi sanki biraz büyüdün mü? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Bir de.
Boyun mu büyüdü? Bakayım senin gözüne ne oldu? Sinek mi ısırdı?
Evet, onun gibi bir şey.
Biraz da sanki yandın gibime geliyor.
Ya dayı, onu söyleme, aklıma getiriyorsun.
E ama kötü bir şey değil ki. Ne güzel denizde yüzdün, yandın değil mi?
Evet.
Anladım.
Söylersen bence küsüyorum sana.
E niye küsüyorsun ki ama ben ben de denize gitmek istiyorum.
<laughs> Sen de mi? Gitmedin mi sen?
Evet. E gittim ama ben senin kadar fazla kalmadım denize. Sen kaç aydır tatil yapıyorsun, ne güzel denizde yüzüyorsun.
Evet.
Pardon, havuzda değil mi?
İki tane.
Denizde değil. Yanlış söylüyoruz.
Evet. Ama ben e, deniz, denizi sevmiyorum çünkü çöpler oluyor.
Evet.
E, ben çünkü havuza girmek istiyorum. Çünkü havuzlar çok pistir.
Değil mi? Havuzlar hem daha temiz hem de çocuklar için uygun.
Evet.
Deniz o kadar güzel olmuyor küçük çocuklar için.
Çünkü ben e, kumlar çok kötü, çok kötü şeyler geliyor, değil mi?
Ha, değil mi? Doğru diyorsun, haklısın.
Çöp, çöplere atıyorlar, değil mi?
Çöpleri atıyorlar. Evet, deniz pis oluyor. Ama yüzemiyorsun.
Sonra e, yüzemiyoruz, değil mi?
Sen güzel yüzüyorsun şu anda değil mi? Ben gördüm videolarını.
Evet. Evet.
Ama simitle yüzüyorsun herhalde. Simitsiz yüzemiyorsun.
Bence azıcık korkuyorum, babam bana yardım ediyor.
Ha, azıcık korkuyorsun.
Aa dayı, araba aynısı değil mi?
Evet. Aynen, sizin arabanın aynısı. Nereden tanıdın?
Hayır, şu üstündeki var ya, aynısı değil mi?
He, ableminden tanıdın. O da Renault, o da Renault değil mi?
Evet.
Anladım. İyiymiş. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Anneannem Beykoz'a.
Beykoz'a mı?
Evet.
Ne kadar kalacaksın sen Beykoz'da?
İki gün.
İki gün mü, bir ay mı?
Ne kadar kalacağız ki?
Bir ay. Otuz gün.
Evet. Evet. Sonra eve.
Baban sonra eve gideceksin.
Ha?
Tamam.
Sonra
İstersen benimle kal, beraber işe gidip gelelim, olur mu?
ama e, annem çok kızacak. Annem beni çok özleyecek.
Ama annen özleyecek de şöyle. Gidip geleceğiz. Akşamları yine evde Beykoz'da görecek. İşe gidip geliriz. Olmaz mı? Hem de Mare'yi gördün ya, bizim köpeği seversin. O da sana alıştı zaten, değil mi?
Ama azıcık bana gelmeye çalışıyor. Beni ısırmazsa ben korkuyorum.
Yok yok, ısırmıyor. Bugün seni tanıdı ya o.
Ha, ondan mı öyle heyecanlı?
Tabii tabii. He, heyecanlı geldi. Sen hatta sevdin ya onu, hoşuna gitti. Kuyruğunu salladı, fark ettin mi?
Evet. Ben gördüm ki.
Sevdin mi? Büyümüş mü Marek?
Evet, büyümüş ama e, azıcık e, çok heyecanlı ama biraz
Heyecanlı ama seni gördü ya, oyun istiyor. Sen de oynadın ya onun hoşuna gitti, ne güzel.
na, namadan oynamıştı.
Ne zaman daha önce geldiğinde oynadın ya, seni tanıdı. Hemen kuyruğunu salladı, böyle oynadım ya ben onunla. Hemen sen de kafasını eğdi. Sen de o yüzden oynadın, sevdin onu.
Evet, oynarken sevdim.
Beykoz'a getireyim mi onu?
Getir. Ama anneannem çok korkar.
Yok, anneannen korkmaz, ben onunla konuşurum. Ama sen bakacaksın bir ay boyunca.
Hayır, ben bakmam.
Yok, ben yemeğini falan veririm. Sen oynarsın böyle, olmaz mı? Beraber oynarsınız orada, canı sıkılmaz.
Ama ben şöyle yapayım.
Nasıl yapalım?
Ee, yemeklerini bana ver. Ee, sonra sen bana gel.
Tamam. Tamam.
Öbür arabayı ver bana. Bisiklet öbür arabana.
Arabayı mı? Hangi araba mı? Diğer kır- kırmızıyı mı?
Anne, evet, e, evet.
Ama onu Eyüp dayın kullanıyor.
Ay,
Hangi araba? Panel vanı mı?
evet. Onu diyorum.
Ne yapacaksın ki arabayı?
E, bisikletimi koyayım işte.
Ama bisikletin tamam, Beykoz'a getireceksin. Arabada değil misin arabada? Onu kullanırsın orada. Arabayı ne yapacaksın bir daha?
Bisikletimi şu an getiriyoruz.
Tamam.
Bagajda.
Tamam, bagajda onu kullanacaksın.
Ama e, çok güzel. İki tane e, şey vardı kasası. Bir tanesi kıyıldı. Bir tanesi var ama arkada da önde. Ama öndeki kıyıldı.
Neyin? Bisikletin mi?
Evet.
Kim kırdı?
E, bir tane abiye çarptım, sonra kıyıldı.
Allah Allah.
Geri geldi, kıyıldı.
Geri geri geldin, kırıldı.
Evet.
Sen bisikleti kim almıştı bu arada?
De, Mustafa dede.
Vallahi.
Evet.
Ne kadar şanslı dedem var.
Hı.
Bizim bize hiç bisiklet almadı, biliyor musun? Bir kere sünnette almıştı.
Sadece bir kere mi?
Seni ne kadar seviyor görüyor musun dede?
Ee,
Teşekkür ettin mi dedene?
teşekkür edeceğim ama e, şimdi gidiyoruz ya.
Gidin, gidince edeceksin, doğru.
Evet.
Çok sevdin bisikletini.
Evet.
Ama şimdi Hüma'nın bisikleti var mı? Hüma ne kullanacak?
E onun pandası var.
Ha, tamam o zaman sorun yok.
Or- Orada kullanır belki azıcık. Değil mi? E, annem, annem ona yardım eder, kullanır değil mi?
Kullanır kullanır aynen.
Şu an neredeyiz biz?
Tabii tabii kullanır. Şu anda Kozyatağı'na geliyoruz.
He.
Bostancı'dayız.
Dostancı'da mıyız?
Bostancı'dayız. Hı hı, az kaldı yine. Bir yirmi dakika içinde gideriz.
Benim böyle yok, yuvarlaklı var Süpermen'de değil mi? Sen almıştın ya böyle.
Hı hı. Ne almıştım?
Simit.
Simit mi? Ha, evet.
A- ama orası neresiydi almıştık market? Neresi?
Ha, Narven'de almıştım.
Orası mı?
Onu mu diyorsun?
Evet.
Yani orada yüzmüştük havuzda.
Ha, orası.
O zaman ben sana simit almıştım. Onu mu diyorsun?
Evet.
Unutmamışsın bak.
Hey, evet, mama gerçek.
O zaman unutmazsın sen, ben biliyorum. O gün de beraber yüzmüştük değil mi senle?
Evet. Ama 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 e, orası daha güzel.
Ha, doğru hatırladım. Orası daha güzel değil mi? Büyük orası güzel. Tamam, seneye beraber yine gideceğiz.
Evet.
Yüzeceğiz, tamam mı? Ama seneye bak e, ne kadar var? beş altı ay var. altı ay sonra sen simidi çıkartacaksın. Simitsiz yüzeceğiz. Tamam mı? Sen zaten yüzmeyi öğrendin biraz.
Ki, bir, e, evet. Sınırsız zaman.
Güzel ama ben yanında olacağım ya, ben tutacağım seni.
E, şöyle sen e, şuradan tut.
Belinden tutacağım. Tamam tamam tutacağım, bir şey olmaz.
Şöyle tutacağım. E, çifteceğim ayaklarımı.
Çırpacaksın. Tamam o zaman sorun yok. Sen şeyde kavga mı ettin? Az önce babanlar anlatıyordu. Bir şey mi oldu tatilde?
Yok. Yok.
Öyle diyorlardı. Tartışmışlar. Birileri mi tartıştı arkadaşların? Size ayırmışlar.
Evet.
Nasıl oldu? Ben duymadım onu. Ne oldu orada?
E, ben bilmiyorum ki, annem bana sormadı.
Ama sen mi ayırmışsın? Sen de mi tartışmışsın bir tane çocukla? Bir şey mi olmuş?
Evet.
Ne oldu?
Tartıştım.
Ne oldu?
E, bir tane çocuk bana ne dedi biliyor musun? Tavşanın gülü dedi.
Sana mı dedi?
Evet.
E sonra?
Sonra bir tane çocuk da arkadaşı ne dedi biliyor musun? Köpek dedi bana.
Hii, vay anasını. Ayıp ya.
Evet. Sonra da eşek dedi. Sonra da e, köpeğin eşeğinin bacağı dedi.
Boş ver ya, ayıp onlar öyle şeyler denmez. E sonra ne oldu?
Sonra beni denizden bir tane abi var.
Tamam.
E, sonra bir tane suya daldırdı beni.
Ha,
E, sonra ayaklarına bana çarptı.
evet.
Suya simit e, yukarı çıktı. Ben de suyun altına girdim.
He, tamam. Orada simitin çıkınca sen orada bocaladın değil mi? Simitsiz düştün deniz havuza. Yüzmeye çalıştın değil mi orada? Sonra kim geldi kurtardı seni? Abi mi çıkarttı seni?
Bir tane abi çıkardı beni.
He,
Allah'tan su yutmadım.
yutmadın Allah'tan. Evet, kurtarsın.
Azıcık yuttum ama onu tükürdüm.
Tamam. O şeylerle niye tartıştın onu anlayamadım çocuklarla. Kavga mı ettiniz?
Onu e, onu sorma hiç e, ben evet onu çok kötü bir şey yaptım.
Sormayayım mı? Nasıl kötü bir şey? Ne oldu? Ben bilmiyorum ki konuyu. Anlat bir öğreneyim olsun.
E, şey e, sonra bir şey dedi, ne o ya?
Aramızda kimse bilmiyor. Ne dedi?
Hmm,
Ne oldu?
eşeğin bacağı dedi.
Kim, çocuk mu dedi sana?
Evet.
E sen ne yaptın sonra?
Ben de küstüm ona.
Küstün. Sonra ne oldu?
Kafayı yedim ben de. Delireceğim dedim. <laughs>
Delireceğim dedin. Sonra ne oldu?
Sonra da e, bir tane abi var. O dedi ki onun e, aa, sen bir tane e, konuş ağlaya benim o şipimi isteyen ne mi diyor?
Evet.
He, ben bir tane çocuktu. Sonra e, ben de şipimi vermek istemedim.
Tamam.
Orada bana e, köpeğin eşeği dedi.
Tamam, onları anladık. Onlar deyince ne oldu? Sen vurdun mu ona?
Evet.
Kavga mı ettiniz?
Evet. Ben vurdum sonra küstü bana. Ben de gittim annemin havlu sardı bana.
Tamam.
Sonra ben de uyudum.
Buyurun. Ha, konu öyle kapandı.
Evet.
Tamam. O zaman bir şey olmamış.
Evet. Sonra bana azıcık e, şimdi azıcık kan alacaklarmış benden. Onu diyecektim.
Kan mı alacaklarmış? Niye?
Evet. Çünkü azıcık e, gözüm var ya, onu vitamin e, on ilaç verdiler için kan alacaklar benden.
Ha, tamam, o hastasın diye o vitaminden doktorlar tedavi edecek seni.
Azıcık, e, azıcık acıyacak ama
Önemli bir şey yok azıcık. Ondan azıcık o acısın. O kadar sen alışkınsın değil mi? Bir şey olmaz ondan.
evet, ama azıcık ağlayabilirim ben.
Onu azıcık ağlarsın, o, o kadar geçer ama ondan da bir şey olmaz değil mi?
Ama çok çok hızlı yapıyorlar.
Hızlı yapsınlar ama hemen geçiyor değil mi? Sonra unutuyorsun, bir şey olmuyor.
Evet. Ben e, bir, ke bir kere
Ama sen sen zaten kocaman adam oldun da artık alıştın değil mi?
evet, sen de sen de korkuyorsun değil mi dayı?
Yok, ben korkmuyorum. Ben de alıştım. Ben de korkmuyorum ki.
İğne yaparken ağlamıyorsun değil mi?
Yok yok. Küçükken ağlıyordum, ondan sonra alıştım. Daha ağlamıyorum.
Evet.
Sen de büyüdün, adam oldun. Sen de alıştın değil mi?
Evet.
Sen de artık anneni babanı üzmüyorsun değil mi?
Al,
Daha artık kocaman adam oldun.
azıcık üzülmeye başladım ama annem azıcık bir kere şimdi banyoda kızdı azıcık.
Sana mı?
Evet.
Ama o bir kere olmuştur böyle. Daha yapmıyorsundur. Sen ak- akıllısın, uslusun. Sen daha önceden bazen küçükken yapıyordun değil mi yaramazlık? Artık daha yapmıyorsun.
Evet.
Bazen olur o kadar yaramazlık değil mi?
Evet.
Hüma yaramazlık yapıyor mu?
Yapıyor bazen, ağlıyor. Çok ağlıyor.
Allah ama o daha bebek değil mi? Daha tam büyümedi olabilir.
Evet, ağlayabilir. Çünkü bebek olduğu için.
Aynen o da senin yaşına geldi mi akıllı kız olacak.
Evet. Büyük abla olacak.
Abla olacak aynen.
E, Duyu'nun ablası olacak.
Duru'nun ablası olacak. Hafsa'nın da ablası mı oluyor, kardeşi mi oluyor?
Arkadaş oluyorlar.
Arkadaşı oluyor, aynen kuzeni oluyor.
He?
Kuzeni oluyor. Fazla yaş ay farkı var. Aynı yaşta.
Evet, öyle de diyebiliriz.
Öyle de diyebiliriz evet. E başka şimdi Ömeralp videonu çekiyorum biliyorsun. Daha önce de videonu çekmiştim ya.
Hı. O parka girdikten sonra değil mi?
Şimdi yine videoyu aldım. Aha, otoparka şeye gitmiştik A V M'ye. O zaman çekmiştim. Hatta A V M'de gezmiştik. Şimdi Beykoz'a giderken böyle bir daha büyüdün ya. Bir daha videonu çekeyim. Benim YouTube kanalına atayım. Sonra büyüyünce izlersin bunu, tamam.
Tamam. Ama
Dersin ki ben küçükken böyle video çekilmiştim dayımla. Beni atmıştı. Sonra bir daha çekildim. Böyle sohbet ede ede gittik değil mi?
evet.
Babanlar diğer arabayla geliyor. Sen benle geldin. Değil mi?
Evet.
İyi. Başka bir şey söyleyecek misin? Kameraya bakarak konuş.
E, yok. Başka bir şey yok.
Beni seviyor musun?
Evet.
Ben de seni seviyorum. Hadi görüşürüz.